Evet, bugün boncuklu çanta yapımını öğreteceğim. Hemen kullandığım malzemeler şöyle 10 milim kristal boncuğum var. Çok da güzel oluyor. Gelinler için de tavsiye ederim. Şöyle 6 numarada misinam var makara şeklinde. Ama siz 4 alırsanız daha iyi. Birazcık kalın geldi bana. Onun için hemen şöyle istediğiniz şekilde şu şekilde iki katlı kesiyoruz. İki kat yapıyoruz. Şöyle hemen 4 tane boncuğumuzu evet bir tarafa geçirelim. Şu geçirmediğimiz tarafı da üstünden geçerek şu şekilde bir tanesinden geçelim ve asılalım. Evet, şu şekilde olduktan sonra şöyle bir tarafa şöyle bir tarafa 2. Evet, tutarak böyle yaparsanız da bu tarafı da bir tane boncuk alarak şu şekilde iki koyduğumuz boncuğun yukarısından bu şekilde geçerek ikisini bir asılıyoruz. Evet, şöyle iki tane olduk bile. Hemen tekrar edelim. Bir tarafa iki şöyle yerleştirdik. Öbür misinamızı da aldık. O tarafa da şöyle bir tane boncuk takıp hemen iki koyduğumuz boncuğun üzerinden geçiyoruz. Evet, bu şekilde devam edeceksiniz. 15 sıra yeterli oluyor küçük bir çanta için.
Boy olarak da en olarak 15 yapabilirsiniz. Boy olarak da 14 yeterli olacaktır. Şöyle bir tane aldım ve geçirdim. Evet. Bu şekilde şuraları sayarak 1, 2, 3 ve 4 olduk. Siz 15 yaptıktan sonra şöyle hemen dönüşü de öğreteyim. Şu şekilde tutun. Tuttuktan sonra şu tarafı boş şekilde son boncuğunuzun içinden, evet, bu şekilde geçerek şu yandaki boncuğumuza geldik. Geldikten sonra bu taraftaki ipimizi de şöyle tutalım. Şöyle görün diye. Onu da aynı şekilde çıkartıp iki ipimizi de şu şekilde çıkarıyoruz. Evet, dönüşlerde her zaman dış ipimize iki tane alıyoruz. Sadece birinci boncuğumuzda yapıyoruz bunu. Orta kısma da bir tane koyuyoruz. Koyduktan sonra şöyle iki boncuğumuz var. Hemen bir tane boncuğumuzun içinden geçtik ve ikinci sıramıza da başlamış olduk. Bu şekilde ortadaki ipimizi de hemen yandaki boncuktan geçiriyoruz. Şöyle geçirdikten sonra dış kısma bir tane gelecek şekilde, şöyle iç kısma da bir tane boncuk alıp şöyle dıştaki misinamızla şöyle ortadaki boncuğumuzdan geçtik ve ortadaki boncuğumuzu da hemen yandaki boncuğumuzdan geçtik. Tekrar ortadaki boncuğumuza bir tane Dışarıdaki ipimize bir tane alarak ortadaki boncuğumuzdan geçtik. Yandaki boncuğumuzdan da bu şekilde geçiyoruz. Evet. Dıştakine bir, şöyle içtekine bir aldıktan sonra hemen ortadaki boncuğumuzdan bu şekilde geçeceğiz. Daha sonra tekrar şu şekilde geçtikten sonra şu yan boncuğa geliyorsunuz. Şöyle yan boncuktan bir tanesini geldim. Bunu da aynı şekilde geçerek, evet, bu şekilde ikinci sıramı da tamamlamış oldum. Şimdi üçüncü sıraya geçişte gösterip ne dedik? Her zaman bitişlerde ilk yaptığınız dış kısma iki tane alıyorsunuz. Şu şekilde. Ortaya da bir tane boncuk alıyorsunuz. Hemen şöyle iki koyduğum ipimizi alalım. Ortadaki boncuğumuzdan geçelim. Şöyle ipi koymayalım. Hemen yandaki boncuğumuzdan geçelim. Evet, bu şekilde üçüncü sıraya da başlamış oluyorsunuz. Daha sonra bir bir alarak bir dıştaki tarafa, bir içteki şöyle tarafa alarak şu şekilde geçtik. Hemen şu yandan da geçiyorsunuz. Şöyle ipiniz azaldı diyelim. Şöyle sırayı tamamlayacaksınız gene. Bu şekilde devam edeceksiniz. Şöyle ipi yürüterek Şöyle istediğiniz yerden giderek ama ipiniz belli olmasın. Şöyle bu tarafa geldikten sonra şu şekilde girdiniz. Şu şekilde misinanızı şöyle düğüm atıyorduk. Gene düğüm atın ve içinden bu şekilde geçerek boncuğunuz da belli olmayacaktır. Evet, bunu da aynı şekilde, bu da kısa kaldı ama deneyelim. Bu tarafı da aynı şekilde geçirdim, asıldım. Şöyle şunu şöyle aşağıdan girip şu düğümün içinden geçirdik. Evet, bu birazcık daha kısa olduğu için şöyle geçirelim bakalım. Evet, bu şekilde düğüm atacağız. Kısayla da birazcık uğraşalım. Tutabilirsek, tutamadık. Evet, bu şekilde yapacaksınız. Yapmanız gereken şöyle şu ipinizi şu şekilde tutup bunu içinden geçiriyorsunuz. İki kere bu işlemi yapıyorsunuz şu şekilde. Bir Şöyle tekrar yapıyorsunuz ve şu şekilde başka yerden de geçiyoruz. Evet, normal bir şekilde de ekleme yapacaksınız. Ne kadar isterseniz keseceksiniz. Bu şekilde aldığınız misinayı da buradan evet bu şekilde buradan da geçerek aynı şekilde devam edeceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Beğen tuşuna basmayı unutmayın.